Hillbilly yani Hillbilly arkadaşlar benim build'lerim standart. Benim hani öyle katile özel build'im yok gibi bir şey. Hep genelde sadece jump perkleriyle oynuyorum. Bakalım. Hızlı hızlı güzel. Hızlı yok ettik. 8 bıçak atmamız gerekmiyor artık. 6 bıçakla halledebiliyoruz bu işi. Yap yap kanka, iyi misin öyle? Ezbere tabi sardı değil mi ezbere gitmek öyle? Aa adam manyak la. Al işte. Oğlum kameraya baksana bir şey. Ya bakmayacağım Arkon amına koyayım, her yayın aynı şey. Hadi. Lan nereye sıkıyorsun? Kendine iyi bak. Aa ben niye şeye geçmedim? Main event. Main event'in süresi artmış bu arada gördüğünüz üzere. Daha uzun süre bekleyebiliyorsunuz. <clears throat> Full aynı şekilde düşürdüm. Nice. Hızlı düşürebiliyoruz artık. O güzel. Yani şeye göre tabii ki. Yani dümencinin kendi sınırları içerisinde güzel yani. Nice. 60'tan 45'e, evet öyle bir düşüş olmuş. Şimdi bıçakları biraz safe kullanmam lazım. 7 bıçağım var. 6 bıçakta injure'luyoruz değil mi?
Ya amına koyayım, ne gerek var ya. Tamam. Aa, neredesin lan? Heh. Nice. Gel buraya. Oğlum bu adamı hiç asmadım ha. Ya nereye gitti amına koyayım? Ulan helal olsun lan size. Buradaki jeni yapıyorsunuz. Harbi helal olsun lan size. 17 bıçağım var. Burada birini mi gördüm ben? 3 tane gen perk'üm var. Bir şey değiştirmiyor ne yazık ki. Son saniyeyi bekleyelim. Yapıştıralım. Neyse işe yaradı yazdı. Hop, decisive'in yoksa nice. Haha. Yeah kuraya. Süresinin uzaması bayağı iyi olmuş bu arada. Ona 6 bıçaktan daha çok hoşuma gitti diyebilirim.
Evet, dümdüz koşmuş arkadaşlar. Ya bazen insan bakıyor. Neler yapılabilir bu hayatta diye. Düz oynanabilir diyorsunuz sonra kendinizden. Yükselir ya biraz. Ali Gaming aleykümselam. Bu arada Trickster'ın bok gibi olan kırmızı add-on değişmiş. Ne olmuş abi, ben bakmadım.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.